Ve arkadaşlar Tokyo'ya geldik. Böyle pat diye giriyorum çünkü Hakuba'daydık altı gün. Ne kadar Japonya'da hissetmesem de Japonya'daydım. Şimdi tam Japonya'ya geldik ve sokağın manzarası derken ilk karşılaştığım anormal şey. Oha, bu pufferlar bu kadar büyüyor mu? Arkadaşlar bunlar bizim parmağımızı koparır. Oha! Ne iş lan? Dakika bir gol bir, bakın daha açılışı yaparken onları gördüm. Neler bekleyecek bizi? Yine, yine sokağa yön gösteriyorum arkadaşlar. Klasik Japonya sokakları. İlk ana caddeme çıkıyorum. Heyecanlıyım. Heyecan dorukta. Ve ilk manzara. Sessizliği duyuyor musunuz? Ne kadar sessiz. Bu ülkede kaç milyon, bu şehirde kaç milyon insan yaşıyor? Aşağıda yazıyor şu an. Abi binalar o kadar gösterişsiz ki baktığında birçok şeye göre, ülkeye göre ve zenginliklerine göre. Bak mesela şu şaşalı, bu, diğerleri normal. İşte tok insanın hali başka oluyor. Gösterişle bir derdi olmuyor. O da güzel bir şey. Ve bu hani insanlara laf sokmak için şu değil. Türkiye'de maalesef hiçbir zaman hakkımızı alamadığımız için insanlar her zaman aç ve daha fazlasını istemek zorunda kalıyor. İşte tok olunca Avrupa gibi, işte Japonya gibi, Amerika'da demeyeceğim ama bak Avrupa ve Japonya gibi ülkeler tok ülkeler olduğu için çok da az aç gözlü insan oluyor. Güç ayrı bir şey. Geldiğimden beri üç tane Porsche gördüm. Hani Hakuba'daki arabalarla buradaki arabalar biraz daha farklı. Taksiler çok farklı değil. Gördüğünüz gibi taksiler yine aynı. Ama şeyler farklı. Arabaların kaliteleri burada daha iyi. Şu suratı özellikle bozmadım. Etrafta gezerken şu anki surat ifadem bu. Vallahi. Metroyu arıyorum şu anda. Arkadaşım Bahadır Örs. Paten dersi. Onunla buluşacağız yakında. İlk metro deneyimim olacak Bahadır'ı bulduktan sonra. Bakalım sessiz, sakin, temiz, düzenli. Ve abi efsane ya, efsane ya. Abimizin saçına bakar mısınız? Görüyorsunuz. Arkadaşlar, Bahadır'ı buldum. Japonya'da paten dersi. Sen ne yaptın şimdi? İki ay önce mi geldin? İki ay mı oldu? Üç ay mı?
Ee, yani üç ay önce Türkiye'den ayrıldım, iki ay önce buraya geldim.
Ondan önce de bir, bir sene mi ne? Bütün Latin Amerika'yı mı gezdin?
Yani İki seneye yakın.
Arkadaşlar çok eğleneceğiz, çok eğleneceğiz bugün.
<laughs> Başlıyor.
Evet, başlıyor.
<laughs>
A few moments later.
Arkadaşlar Bahadır iki aydır burada yaşıyor. Hala metro sistemini çözememiş. Yani böyle bir ya yani diye şaka yapacağım ama bakın metro sistemi şöyle. İki kat, üç kat falan birbirlerinin üstündelermiş. Onun için iyice kafa karışıyor, iyice karmaşık oluyor. Haberiniz olsun, metro sistemi çok önemli ama çok karışık. Şimdi uzun bir kuleye gidip manzara göreceğiz.
Bir yalan içeriden mi çıkılıyor, dışarıdan mı?
Hibiyalar bak.
Nerede? Ha, bak dışarı çıkmamıza gerek yok.
Şurada. Arkadaşlar bakın ne kadar sessiz sakin şu anda. Bugün bugün günlerden pazar bu arada.
Platform üç.
Tatilmiş, yarın da tatilmiş. Ee, ama bu demek değil ki sakin olacak. Bayağı sakin. Aşağı, yukarı bakın burada bize öğretiyor. Biz de öğrendik onu artık Türkiye'de. İstanbul'da tebrik ediyorum bizi. Ama bunlar tabii yolu ters kullandığı için şeyi de ters kullanıyorlar. Biz sağda duruyoruz, onlar solda duruyor.
Evet.
Şimdi e, konnichiwa, günaydın.
Ee, hayır. <laughs> Konnichiwa öğlen merhabası.
Ya konnichiwa te teşekkür. Konnichiwa, ohayo gozaimasu, te teşekkürler.
Ohayo gozaimasu.
Ohayo gozaimasu, günaydın.
Ee, günaydın. Konnichiwa öğlen merhabası. Akşamda e, konbanwa. Aha.
Konbanwa, pek teşekkürler.
E, arigato gozaimasu.
Arigato gozaimasu.
Aşağı niye iniyoruz? Yukarı.
O zaman bak sana şunu bir tane bir tek bir şey söylüyorum. Muşi muşi.
Moshi moshi telefondaki <laughs> alo demek.
Aha, alo, alo. Onu biliyorum, bir onu biliyorum.
<laughs>
O da bir reklamda mı ne görmüştüm. Muşi muşi diyordu. Çok aklımda kaldı o şey. Evet arkadaşlar, bunlar önemli kelimeler. Teşekkür etmek, iyi günler, iyi akşamlar demek. Bizim ülkemizdeki gibi insanlar alınmıyorlar böyle. İyi günler, güle güle dediğinizde. Ve biletimizi buradan geçiriyoruz şimdi. Ve biletimiz ondan sonra burada kalacak. Evet, bu güzel, şirin biletimiz.
Yapma yapma dur.
Daha yapmıyoruz. Başka yere gidebiliriz.
Aktarma yapabiliriz de hangisinden olduğunu.
Aktarma yapabiliriz. Arkadaşlar metro sıkıntı. Hani o haritaları her versiyonunu bulun, çalışın. Metrodan çıktık arkadaşlar. Burası nasıl deprem ülkesi ya? Yine ufak arabalar. Masanın arkada bir tane Maserati. Ve şu an döndüreceğim taraf ne?
Ee, bu da Azabuzu Hills.
Arkadaş, arkadaşlar bakar mısın?
Azabudai Hills.
Şöyle.
İşte oranın şu an otuz yedinci katına çıkacağız.
otuz yedinci kat. Peki bu arkadaşlar ne yapıyordu az önce?
<laughs> Yani yeni açan e, sakura ağacının fotoğrafını çekiyorlar, yaprakları.
Evet arkadaşlar, enteresan. Şey mesela hani bunun bunun resmi çekiyorlar.
Baya
Şu an yavaş yavaş işte yüksek sezona giriş yapmaya başlıyor yani. Şu an ya turizm sezonu, e, sakura ağaçları açmaya başlayacak.
yüksek sezondan kastın? Ha, okey. Okey.
E, İmparator e, şeyinde e, İmparator Kalesi'nin orada sırf böyle sakura ağaçları var. Orada çok güzel bir görüntü oluşuyor. Yani bunların binlerce e, çeşitte renk renk olanını düşün. Sadece bu renkte değil ağaçlar. Beyazı var, kırmızısı var, pembesi var.
Ha, okey öyle.
Değişik tonlarda olanı var. Böyle bayağı görsel oluyor. Bütün millet oraya gidiyor.
Hadi karşıya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın hala gülüyorum. Hala gülüyorum. Çok eğleniyorum.
Gel gel.
Bunlar her şeyi kameraya çekiyor her gittikleri ülkede. Ben de burada çekeceğim anasını satayım. Baksınlar bana. En rahat kameraya çektiğim ülke burası olabilir. Bu arada arkadaşlar on ikinci Porsche gördüm. Neden bilmiyorum, Porsche'ları sayıyorum inadına. Burası ne canım benim? Yemekçi, tatlıcı. Arkadaşlar kusura bakmayın, otuz yedi değil otuz üçüncü katmış. Hazır mıyız? Şöyle sağdan başlayalım. Sonra kulübeye. Bunlar kısa nasılsa biz kolun yukarıdan şey yaparız. Oha, kaç milyon?
Bütün Tokyo.
Kaç milyon abi Tokyo'nun nüfusu biliyor musun?
Abi. Yani ülke iki yüz milyon da Tokyo'yu bilmiyorum.
<laughs> elli milyon burada en az vardı. Neden? Ne alaka? Niye yaptılar?
Ee, ya şöyle e, Fransa'daki işte Eyfel Kulesi yapıldığı zaman hani bunlar da neden bizim böyle bir e, yerimiz yok, biz de turist toplayalım demişler ve bunu yapmışlar.
Ha. Böyle bir, yani çok bir esprisi yok arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Yani Eyfel Kulesi'ni kıskandıkları için diyebiliriz yani.
Evet biraz öyle olmuş arkadaşlar. Fransızları kıskanmayın, sıkıntı yok. Japonlar daha orijinal kesinlikle. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Bahçeler çok iyi. Ve evlerin çoğu o kadar gösterişsiz, o kadar şey mütevazi ki.
Tokyo Tower'a e, tırmanma yarışları yapılıyor. Böyle bildiğin merdivende tırmanma yarışları yapılıyor. Bunun e, ligi gibi bir şey var.
Manyaklar mı?
Yani böyle işte Tokyo Tower'a be- belirli işte çok yüksek olan kulelere falan tırmanıyorlar sporcular.
Oha. Köprüye bakar mısınız? Yine başka çatılar, başka yerler. Futbol.
Büyük saha, öyle halı saha değil.
Evet.
Tam saha.
Tenis. Hani binalar alçak değil bu arada. Hani bir deprem kentine göre değil yani. Şu çatılar çok güzel ama. Bunlar yeşil olsa bir de.
Arkadaşlar şu binanın güzelliği. Ne olduğunu bilmiyoruz. Bu Mısır piramitleri buraya inmiş diye düşünüyorum. Bu da biraz önce çıktığımız binanın tepesi. Arkadaşlar çok üstünde düşünmedik tabii. Bu tabii ki de tapınak yani. Çok şey yapmaya gerek yok.
Budist tapınağıymış.
Bu, bu ni başka bir şeyler var ki bu, bunların Budist dışında zaten. Bu hep Budist şey tapınağı.
Yani ya bunlar e, Budist ya da church yani.
Bak bir de şunlar var.
Hani, evet aynen.
Ha, Hristiyan da var aralarında. Vay bak.
Çoğunluk olarak Budist.
Onu bilmiyordum. Yani yalnızca bir sessizliği dinlemenizi istiyorum arkadaşlar.
Yani işte buradan sonra şeye gideceğiz. Hayvan kafeye gideceğiz.
Sessiz olun.
Yani eğer sen şey dersen, burası güzel dersen oraya geliriz.
Sessiz. Of.
Gelin bakın burası da güzel bir şey bir şeyler içelim dersen.
Hiç fark etmez bana. Arkadaşlar şimdi de e, Pet Shop'a gidiyoruz. Ben, bu herifler manyak hayvanlar konusunda. Yani çok hayvana bakıyorlar. Çok çeşit hayvan var, pet, evcil. Normalde vahşi olup hani parmak maymunlarından, işte kertenkelelerden, kirpilerden, domuzlardan, ne bileyim enteresan e, minklerden, e, susamurların, evet bir sürü hayvan bakıyorlar. Onun için şimdi çok istiyordum gitmek. Bahadır sağ olsun beni bir pet shop bulmuş, oraya gidiyor, götürecek. Nasıl bir şey olacağını bilmiyoruz ama eminim hani Türkiye'yi iyice bir katlayacak bir pet shop olacaktır. Çok orijinal bir pet shop olacaktır. Senin hiç böyle bir merakın oldu mu pet shop? Hiç baktın mı?
Yani e, sadece mesela tek hayvan olanlara girdim işte. Sadece köpek, sadece kedi.
Onlar satıyor mu kafe mi?
Hani ikisi bir aslında.
Onlar da takılıyor mu? Ha, hem satıyor. Abi öyle satıyorlar yani hayvanları.
Ve fiyatları da yüksek yani. Bayağı hani
Ha, çünkü hayvanlara değer veriyorlar arkadaşlar, bunu bilelim. Kaç para dedin şeye?
ya bir milyona yene falan var yani.
iki yüz elli bin T L, iki yüz bin T L yani. Bizde sokaklarda onlar. Arkadaşlar burası başka bir sigara içme alanı. Gerçekten burada insanları üçüncü dünya insanı yapıyorlar. Sen, sen de sigara içmiyorsun değil mi?
Yok, kullanmıyorum.
Ben sosyal içiciyim. Bu şeyi yaşamak istiyorum yine. Şimdi büyük ihtimal içeride şey de olmayacak yani. Oturacak yer de yok. Abi küllüklere su falan koyuyorlar. Hani büyük ihtimalle daha kötü koksun diye. Bakın. Evet bu bakın koku geliyor. Büyük, büyük ihtimalle bunun altında su var. Daha da iğrenç kokutuyor burayı.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Ee, bir sigara içmeyen birisi olarak ben yıllar boyunca buna maruz kaldım çeşitli yerlerde.
Evet abi çok
Bence sizin maruz kalmanız çok normal.
çok yok. Bu arada ben yine diyorum ben sosyal içiciyim biliyorsun. Ben öyle çok şey yapmam. Hani o ki ben çok çok mantıklı ve
Hani olayınız zaten içmekse eğer al burada daha fazla maruz kalıyorsun.
aynen öyle.
Yani içme gel burada takıl zaten.
Ve şeyi anlat bana abi, manyak mı bu herifler bu işkenceyi niye çekiyorlar? Hani bir insan niye böyle sigara içiyor? İçmezsin ya belli bir süre sonra bırakırsın ya. Neyse bir sigara içelim biz. Arkadaşlar şimdi bir pet shop'a giriyoruz ve bir arkadaşımız bizi karşılıyor.
いらっしゃいませ。パポアクアガーデンこちらです。どうぞ。
Vay vay vay. Ve başlıyoruz arkadaşlar.